İnsan eliyle deprem olur mu? Stanford Üniversitesi'ndeki bilim insanlarının yaptığı çalışmaya göre insan eliyle deprem olur mu sorusunun cevabı evet çıktı. İnsanlar deprem oluşumuna neden olabiliyorlar. Petrol ve doğalgaz arama çalışmalarında kullanılan hidrolik kırılma yöntemiyle depremler tetikleniyor. Hidrolik kırılma, açılan bir petrol yahut doğalgaz kuyusunda kullanılan özel bir yöntem. Yerin metrelerce altında bulunan petrol ve doğalgaz kayasına sıvı pompalayarak kaya çatlatılıyor. Bu çatlakla petrol veya doğalgazın çatlaklardan sondaj borularına ilerlenmesi sağlanıyor. Fakat bu kayaya gönderilen yüksek basınçlı su, bölgede bulunan fayların üstündeki basıncı arttırmış oluyor. Fayların kırılmalarına neden olarak depremlere sebep oluyor. iki bin on ve iki bin on bir yılları arasında Arkansas'ta meydana gelen depremin, yakınlarda açılan kuyuya gönderilen doksan beş milyon galon suyun dokuz aylık bir süreçte yerin derinliklerinde bulunan kayaçlara ulaşması sonucu meydana geldiği düşünülüyor. Bilim insanları bu yöntemle oluşan depremlerin ne sıklıkta olduğunu araştırıyorlar. Depremlerin yer altına gönderilen sıvının hızına, hacmine bağlı olduğu düşünülüyor. Araştırmayı yürüten bilim insanları sıvı hacmi ile deprem sıklığı arasında doğru orantı olduğunu belirtiyorlar.